İstanbul'da geçirdiği bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden ve kentte Filozof Ramazan olarak bilinen Ramazan Pişkin, Diyarbakır'da son yolculuğuna uğurlandı. Cenazesi uçakla Diyarbakır'a getirilen Pişkin'in naaşı ailesi ve yakınları tarafından havalimanında karşılandı. Daha sonra cenaze, kılınan namazın ardından tekbirler eşliğinde Sur ilçesindeki Çifte Havuz Mezarlığı'nda toprağa verildi. Pişkin'in babası İsmail Pişkin, gazetecilere yaptığı açıklamada oğlunun katilinin bulunarak cezalandırılmasını talep ederken, "Devlete güveniyorum, Allah devlete zeval vermesin. Oğlum çok iyi biriydi, İnsanları seviyordu, çocuklar onun peşinden gidiyordu" dedi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar sonucu saldırının zanlısı E B'nin yakalanmasıyla ilgili olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Diyarbakırlı Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin İstanbul Fatih'te dün uğradığı bıçaklı saldırıda maalesef hayatını kaybetmişti. İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar sonucu Ramazan Hoca'nın katil zanlısı E B yakalanmıştır. Kahraman polislerimizi tebrik ediyorum. Ramazan Hoca'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet, makamı Ali olsun.